Ben şimdi bir adama diyeyim ki Musa attı değneğini, ejderha oldu. <laughs> Bu aklı almıyor. Ulan nasıl olurmuş bu? Ama İslam inanır buna. Bir katracık, aha şu kadar gözle görülmeyen bir pıhtıdan hepimiz ortaya geldik. Buna niye şaşmıyorsun? Da Musa atmış şeyini, ejderha olmuş. Musa'nın asası senin vücudun oğlum, vücudun. Yoksa Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de hikaye anlatmaz. Vücudunu ruhundan at. Bak ejderha mı oluyor, şer mi oluyor, yoksa hayır mı oluyor? Attı ejderha oldu. Al Musa korkma dedi. Aha bu tecrübeyi yap. Ondan sonra fe ilâ rabbike fergab. Ondan sonra Allah'a yanaş. Abdestsiz camiye giremediğin gibi. Bu yaşta ne var? Ettemül ayni la ya'rifuhu ilel ârif. Gözyaşını adam akıllı adam bilir. En büyüklerin büyüğünü tanıyan adam bilir. O yaşların katrasını Cebrail görse kabul eder onu. Şakası yok onun. Bunlar söylenir şeyler değildir abi. E nasıl değildir? Yahu açıyoruz elimizi, ha bu vaizin sonunda sağsak hepimiz. Bir dua edeceğiz değil mi? Ya Rabbi bizi cehennem azabından koru diyor. Dua ediyoruz. Cehennemde diyor ki Ya Rabbi şu müminden beni koru diyor. Ateşimi sön. Bu ne, bu ne? Korkalım mı, yanalım mı? Mümin, aha mümin, hepiniz mümin. Secdeye başını koydu mu mümin, koymadı mı anlamam o işten. Ben nüfus kağıt memuru değilim, anlamam. Secdeye başını koyuyor mu? Ama koysun, isterse aklı Bozüyük'te geçsin, Van'da geçsin, koyuyor mu şu? Okuma bir, bir iki saysın, koysun. Bir defa cesedini, boynunu eğsin herif, eğsin. Mümin mi bu? Buna diyor ki, Ya Rabbi ben mümin, Ya Rabbi beni cehennem azabından koru. Ötekiler niye demiyor? Onların cehennemi yok ki desin. Bilmiyor orayı.
Sonra da cehennem diyor ki, aman ya Rabbi sen mümine söyle, çabuk gelsin buradan, benim ateşimi söndürecek. O halde ne korkuyorsun? Korkman o halde. Bir bir şey var içinde, bir şey var. Bir hırbalığım var. O hırbalığı atarsan kurtulursun. Bir hırbalık var içinde. Şuradan Sivrihisar'a gideceksin. Şeker hastalığında var, yarım saatte bir susuyorsun. Bir kırba su aldın omuzuna, haydi. Yahu ne yapıyorsun bu sıcakta, bu suyu ne? Efendim ben de şeker hastalığı var, ben yarım saatte bir su içerim diyorsun. Yahu varsa yolda dolu çeşme. O beş yüz metrede bir çeşme var. Sahi mi dedim? Ha. Öteki dedi bakma o adamın sözüne, hiç çeşme yok. Şimdi sen o çeşme var mı yok mu? Var yok arasında korku içindedir. Korkuyu gidermek için ne yapacaksın? Kırbayı alacaksın omuzuna. Çeşme varsa yolda dökersin onu. Buna ihtiyat derler. Anladın mı? Ya var ya yok arasında İslamlık olmaz. O şüphecilik. Gel de bu işi anla. Sen cehennem, aman geçme buradan diyor. Biz de ya Rabbi bizi cehennem ateşinden koru diyoruz. Abdülkadir Geylani de oradan diyor ki Kaside-i Hamriye'de لَوْ شَفَاعَتُ جَدُّ مُحَمَّدٌ لَتَفَيْتَ بِنَارِ cehennemi tefleti. Benim ceddimin şefaati olmasa ben aha böyle demeyle söndürürüm cehennemi diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri. Gel bu işin içinden çık. Çıkamayız içinden. Çıkan var mı? Ohoho. Çıkan olmasa zaten bu lakırtıları uyduramaz kimse. Bizlik, benlik, benim, sensin. Ben hacıyım efendim. Ey. Ben efendim zenginim, milyoner fabrikam. İyi. Benlik, bizlik halkın merdivenidir. Ha, sokakta gezenlerin merdivenidir. Halk nihayet bu merdivenden bir gün güm diye düşüverir. Yücelik Allah'a şirk koşmamadır.